Görüş kısıtlanıyor.
40, 40 on Sky.
Bakın şimdi. Bıçaklandın.
Can you heal? Can you heal?
İyileştiriyorum. Ah.
Bir düşman kaldı.
4. Görüş kısıtlanıyor.
Where do you want to go?
Ay, nasıl yani?
Ne oldu?
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Healing now.
Aa. Oğlum oyun beni bu aşağı, ben buraya atlamadım.
Let's try.
Lan ne alaka?
Solda.
Sen solda, sen yalancı bir insansın. Ben seni daha dinlemeyeceğim. Beni get up, direkt beni get up, direkt.
Yardım.
Çık lan oradan çakal.
Giriyor ne ya?
Abi bu adam biraz önce ulti açmadı mı? Yanmışım. O aptal da ölmüş ona. Sen gerizekalı mısın?
Ultisi var. Başka bir ulti söz konusu değil. TP'ye gitti. B olacak bu hücum ve B'de tek başına Mr. Fallin var. Renk tesiri bombasını kullanmış. Seçil'ları duruyor sadece. Mr. Fallin'in başı dertli, üstüne kalabalık gelecekler. Frost yakaladı. Site üstüne Tomen harika geliyor. Mr. Fallin! Savunma ancak bu kadar güçlü gösterilebilirdi Mr. Fallin tarafından.
Galiba biri. B boş galiba.
Tamam. Window'dan ölmüş. Elbow aldım. Böyle vuruş var mı moruk ya?
Abi. Abi.
Burası.
O neydi şimdi o?
Spike yerleştirildi.
Şuraya öyle bir tek attım ki.
Şunu operatörle bir vurayım.